Şehrimizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Tabii bulunduğumuz bölgeye e, uzun süredir el atılmamıştı. E, caddede tabii yaya sirkülasyonunun en fazla olduğu İzzet Baysal Caddesi. E, orada da taşlar önemli ölçüde kırılmıştı ve yerinden oynuyordu. Bu konuda şikayetler vardı. Biz de hızlı bir şekilde bu çalışmaları yapalım istedik. Tabii buralar eski bölgeler, eski yerleşim bölgeleri. Buralarda çalışmak çok kolay değil. Çünkü bir taraftan Telekom'un hatları var, Türksat'ın hatları var. Ee, bu hangi hattın nereden geçtiği belli değil. O anlamda tabii zorlanıyoruz. Mümkün olduğu kadar hızlı hareket etmeye çalışıyoruz. Zaten İzzet Baysal Caddesi'nde gece çalışma uygulamasını başlattık. Ee, esnafımızın işleri zarar görmesin diye. Ee, o çalışma da e, verimli geçiyor. Bundan sonra ana arterlerdeki çalışmaları gece yapmayı planlıyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde e, buradan çıkacağız. Tabi burada sadece e, kaldırımları e, ve yolu yenilemiyoruz. Aynı zamanda aydınlatmayla da e, bu bölgeleri, Cumhuriyet Caddesi olsun, devamında burası, İsmet Paşa Caddesi, e, aydınlatmalarla da e, buraların yaya sirkülasyonunun artmasını, esnafın işlerinin artmasını hedefliyoruz.